Komedi gibisin. Arkadaşlar saat gece sıfır üç, sabah yedi otuzda uçağımız var. Bilin bakalım nereye gidiyoruz Derya, nereye gidiyoruz?
Önce bir merhaba mı deseydik acaba?
Merhaba o zaman. <laughs>
<laughs> Herkese selam.
Müthiş yerdeyiz, şu yola çıkıyoruz.
Yola çıkanlar olarak <laughs> yola çıkıyoruz.
<laughs>
Yerimizde duramıyoruz. Gene Volkan başımıza bir şeyler çıkarttı.
Ama
Bu kez yolculuk bayağı uzaklara.
evet, bir on beş saat kadar uçacağız bir aktarmayla beraber. Biraz stresliyiz. Uçak olunca biraz stres oluyor. Motosiklet olsa gerçekten kolay çünkü.
Stres derken sen mi streslisin?
Git. Ben olmuyorum da Derya oluyor. Bana da yansıyor. Motor olsa gerçekten git gidebildiğin kadar can istediği yerde dur. Onun rahatlığıyla belki sorun yaşamayacağımızı düşünüyoruz. Tabii tehlikesi daha fazla ama. Şimdi biz buradan Zürih'e, Zürih'ten de ee, nereydi?
New York.
Şaka yaptım. New York'a gidiyoruz.
<laughs>
Sizin için güzel videolar çekeceğiz. Amerika'ya giriş, oradaki yaşam bir on beş yirmi günlük serüven olarak planlıyoruz. Planımız değişirse de videolarımızda sık sık bahsederiz. Bir hafta Avrupa, bir hafta Amerika gibi video paylaşımları gelebilir. on üç ülke gezdik ve daha çok video var oradan gelecek olan. Bu hafta Alpleri de yayınladık.
Bir de bir de acaba şey mi yapsak, hani vize alma sürecimizle ilgili belki bilgi almak isteyenler olabilir.
Ya evet.
Sen bu konuda başarılısın çünkü.
Evet, vize nasıl alınır bana sorun, altta yazın, abone olun, bizi takip edin.
Bütün evrak işleri Volkan'da. Ben diğer stres kısımları, ev işleri, hazırlık kısımları vesaire nasıl edeceğiz, nasıl...
Uçağımız sabah yedi buçukta olduğu için biraz daha stresli olduk açıkçası. Hani gecenin üçünde dördünde oraya gideceğimiz için hani gün içerisinde olsa belki biraz daha relax olabilirdik. Gerçi dediğim gibi biraz Derya stres oluyor. Yola çıkacağız, onu mu aldık, bunu mu unuttuk? Hep bir unutulmuş bavula bir şey konmamış gibi. Biz zaten motorla giderken hatırlarsınız üç tane çanta, üç de üstüne ufak çantayla iki bavulla yakın birçok şey koyarak gittik. Belki şu an iki bavul o kadar şey bile almadı gibi.
Evet.
Ütümüz yok bir kere yanımızda. Ütü lazım mı? Orada bakacağız. Şimdilik giriş videosu olarak bu kadarını çekelim dedik. Gittikçe daha çok videoya ekleme yapacağız. Takipte kalın.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Uzun sürecek yolculuk içinde bakalım neler yaşayacağız. New York'ta görüşürüz.
Hoşça kalın. Şimdiden sıradayken daha hazırlanıyorum uçakta uyumaya.
Sen sıradayken bile uyuyorsun.
Ama sen evde uyudun, öğlen uyudun, akşam üzeri uyudun.
Evet, ben fırsat buldukça uyudum. Bakalım uçakta da uyuyabilecek miyim?
Aynen. Aynen.
Bende de var.
Merhaba. Ay pardon. Teşekkürler.
Evlilik yıl dönümümüzde Zürih'e gidiyoruz. Oradan da New York'a gideceğiz.
Bu ne güzel bir hediye.
Tarihi, tarihi istesek ayarlayamayız değil mi böyle? Denk geldi aslında.
Evet. Evet, dört yıl önce bugün de, pardon dört yıl önce dün gene havaalanındaymışız. Bugün de ayın yedisi, yedi Eylül. Evlilik yıl dönümümüz.
Eylül'de severiz diyorsun.
Evet. Merhaba, günaydın. Kaçtı koltuk numaramız?
Hiç uyumadan
Kaç saat bekledik?
çok bekledik ya.
Biraz erken geldik garantilemek için.
Dört, dörtte geldik.
Dörtte geldik. Üç, üç buçuk saat bekledik. Ben uyudum gerçi. Çok pardon.
Günaydın, good morning.
Merhaba.
Good morning.
Kaçtı?
Uçak kıpırdadı mı ben uyurum.
Ben zaten koltukta, banklarda uyumaya başladım.
Evet.
Homeless var. Bekledik ama çok bekledik.
Evet.
Üç saat, üç buçuk saat kadar bekledik. Şimdi deli gibi uyuyacağız zaten. Bayağı uykusuz, yorgunuz. Ee, hazırlanmanın verdiği telaş,
Değerli konuklarımız, uçağımıza hoş geldiniz.
Stres.
Lütfen el bagajlarınızı başüstü dolaplarına veya koltuğunuzun altına yerleştiriniz.
stres, hepsi bir derken gerçekten yorulduk. Neyse ki uçuşumuz bayağı uzun.
El bagajlarınızı yerleştirirken koridoru boş bırakmanızı rica ederiz.
İlki kaç saat sürecek?
Teşekkür ederiz.
üç saat.
üç saat, üç saat ikincisi
Dear guests,
İkincisi on saat sürecek.
on saat.
welcome aboard. Please stow your hand luggage in the overhead bin or under the seat in front of you.
Direkt olsaymış güzel olurmuş. İyi yolculuklar.
We kindly ask you to keep the aisle clear when stowing your hand luggage.
Bye bye.
Thank you.
Ve bekle bizi New York.
New York bizi bekliyor da biraz stresli oldu yine. Pasaporttaki soy isim değişikliği başımıza iş açıyordu. Oh. Söylesene arkada biri geliyor diye.
<laughs> Ben sana odaklandım kamerada.
Ha, kameramansın, tamam.
O yüzden.
Hadi gidelim bakalım.
Gidelim. Ee, bu olayı daha sonra anlatırız.
Sekiz buçuk saat, dokuz saat uçacağız.
Thank you.
Ama ya mı kaldı bütün uçak indi.
Kavuştuk. En sondaydım. En arkanın bir yönü. Eyvah eyvah.
Çok kalabalık.
Çok sıra bekleyeceğiz. Pasaport sırası.
Daha bir saate çıkamıyorum. Vay be. Yaklaşık on beş saat uçağın içinde de bir, bir buçuk saat beklettiler. Pasaport sırasından geçmeyle beraber toplamda hızlı geçtik.
Hızlı geçtik ama pasaport.
Selamünaleyküm abi dedim. Adam geç dedi. Şaka bir yana biraz fazlaca yorulduk. Bir gündür yollardayız. Sıkıntı oldu. Zürih'te maalesef bayağı bir uzattılar. Derya'nın iki pasaportu var. on üç ülkeyi geçtik yazın Schengen vizesiyle. Onda da eski pasaportundaydı vizesi. Sorun olmamıştı ama burada bilet Derya'nın yeni pasaportuna, vize eski pasaportuna böyle uçuş olmaz deyip kestirip atmaya kalktılar. Bayağı bir şey olduktan, stres olduktan sonra neredeyse uçuyoruz mu uçamıyoruz mu, farklı alternatif bakalım mı?
Ne yapabiliriz?
Derya vazgeçti, ben döneyim sen devam et dedi falan filan derken sonunda geldik. Şu an Uber'deyiz. Arkadaşımız Osman Bey bizi karşıladı. O da burada önde
Osman. Osman. <laughs>
sessizliğini koruyor. Araba kullanıyorum ya. Ara- <laughs> Uber'le merkeze gidiyoruz.
Benim sosyal medya arkadaşım.
Nereye gidiyoruz? New Jersey. New Jersey'ye doğru yoldayız.
Şöyle New York'u da gösterelim.
New York araba içi. Şu an havaalanındayız. Havaalanı bizi bir hayal kırıklığına uğrattı açıkçası. Hani gözümüzde büyütmüşüz.
Evet, çok eski.
Ee, İzmir Adnan Menderes Havaalanı çarpı üç.
Temiz değil.
Daha, daha büyük, daha güzel, daha evet.
Çarpı üç, bir de tabii Zürih üzerinden geldiğimiz için orası da İsviçre zaten <laughs> bambaşka bir yer.
Zürih'i ben sildim artık. Yani Zürih bana kadın uçamazsınız deyince biraz benim enerjimi düşürdü. Ateşim çıktı.
Ben diyorum ki sen beni bırakıp devam edersin, ben eve geri dönerim. Volkan diyor ki öyle şey olur mu? İşte olmazsa buradan Kanada'ya gideriz falan diye. Gerçekten bir sürü alternatifler ürettik. Neyse ki <laughs> sorun çıkmadan gelebildik.
Evet. Neyse ki geldik. Polis sadece nerede kalacağınızı, kaç gün kalacağınızı, bir de parmak izinizi alıyor. Bir de fotoğrafınızı çekiyor. Bir boy mayolu. <laughs> Oradan da geçiyorsunuz. Başka bir şey olmadı. Geçmenin rahatlığı.
Biraz aslında kişiden kişiye göre de değişiyor yani.
Evet. Bir
Daha fazla soran polisler de vardı. Ee, bizim şansımıza e, çok sormayan denk geldi.
çok soru soran vardı, evet. Evrak isteyen var. Bu hiçbir şey istemedi. Nerede kalacaksın, kaç gün kalacaksın? Gıda alerjin var mı dedi. O soruya şaşırdım. Yani sormamış demek ki. Ben de sarışın ve
Ki asıl sıkıntı bende. <laughs> Sorması gereken kişi bende.
altı ayda üç kere zehirlenebiliyor ama bana sordu. Bir sıkıntı olmadığını söyledi. İyi tatiller dedi, gönderdi. Yoğun bir havaalanı ama artık yenilenmeyi hak ediyor galiba. Gidiyoruz. Devamını çekmeye devam edeceğiz. Nasıl bir kelime kullandıysam artık.
Evet, burada taksinin içindeki görüntümüz yeter artık.
Yeter. Çok konuştuk.
Asıl New York'u gösterelim.
Bye.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler.